Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte buluşma yapmak istiyorum. Önce ismimi falan vereceğim. Ondan sonra siz bana istek atın. Ve ben bu isteği attığım herkesi kabul edeceğim. İlla ki. Şimdi ismimi göstereyim size. Şöyle yapayım. Bunu kabul etmemiş miyim ben? Bunu 5 defa kabul ettim. Kabul edelim, tamam, neyse. Nereden gösteriyordum ya? Durun. Heh, buldum. Şimdi ismimi görüyorsunuz herhalde. Durun, kalemle işaretleyeyim. Evet. Göstereyim hemen. Şurada ZPT'da yazıyor. Görüyorsunuz herhalde. Durun. ZPT'da ama ismim aslında Defne ve karakterim bu şekilde. İstek atabilirsiniz. Ben böyleyim. Haberiniz olsun. Her istek kabul edeceğim yani. Buraya gelen bütün istekleri kabul edeceğim. Bekliyorum. İstek atın. 20 20 tüm istekleri kabul ettiğimde zaten arkamdan Brookhaven'a girersiniz. Brookhaven'da buluşmamız olacak, haberiniz olsun. Şuradaki oyunda. Bekliyorum.